Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün inşallah sizlerle e, bir tesettür sohbeti yapacağız. Bugün birkaç tane misafirim var. Bunlar genç arkadaşlarımız. Yeni kapandılar, tesettüre yeni girdiler. Onların duygu ve düşüncelerini alacağız. İnşallah bu duygu ve düşünceler sizlere bir anahtar olur ve tesettüre düşüncelerimizi bir gözden geçirmiş oluruz. Ee, yanımda e, Zehra var, Nisa var, Ela var, Zeynep var, Şevval var ve birkaç tane daha arkadaşımız var. Hoş geldiniz öncelikle. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Ben de iyiyim elhamdülillah.
Ben nasıl böyle?
İsterseniz sohbetimize başlayalım. Ee, şimdi e, ilk olarak kapanan, bugün yeni taze kapanan bir arkadaşımız var. Ee, Yaren, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, Yaren, bugün kapandın. Neler hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu hocam.
Zorlandın mı kapanırken?
Çok az. İnsanlar bana tuhaf tuhaf bakıyordu hocam.
Değil mi? İnsanların bakması birazcık herhalde e, tesettürdeki en büyük engel insanların ilk kapandığında e, tuhaf tuhaf bakacağı düşüncesi değil mi?
Evet hocam.
Sence bu düşünceyi nasıl yenebiliriz?
Ee,
Ya da insanların mesela farz olan bir şeye, değil mi? Allah-u Teala bize bu tesettürü farz kılıyor.
evet.
Ee, acaba bunu şöyle mi düşünmemiz lazım? Ee, o bana baksa da bakmasa da ben kendimin e, bir e, özelliği var değil mi?
Ben Allah için kapanıyorum hocam.
He, evet, çok güzel bir özellik.
Onun düşünceleri ve onun bakışları için değil ama sadece ilk kapananlara göre onun bakışları insana tuhaf geliyor sadece.
Değil mi? Evet, bu aslında e, ilk tesettüre giren arkadaşlar genelde bununla karşılaşıyor. Yani e, bir tuhaf bakışlar, herkesin sanki kendine baktığını düşünüyor. Halbuki bu böyle değil. Sadece kendinde olan bir değişiklik sanki herkes ona baktığı için biraz daha tuhaf hissediyor. O zaman problemlerden birisi bu. E, peki e, kapanmaya karar verdin. E, kapandın elhamdülillah. Peki e, senin için mesela arkadaşlarına ne demek istersin? Kapanmak isteyen arkadaşlarına, zorlanmak yani zorlanan arkadaşlarına ne dersin?
Hocam ee, <laughs> kapansınlar.
İçinden nasıl bir duygu geliyor?
Yani hmm,
Yani tamamen samimi duygularına cevap verebilirsin.
hocam <laughs>
Teşekkür ederim Yaren bu samimi duyguların için. Ee, İnşallah senin e, bu kapanma sürecin e, pek çok arkadaşa e, ışık olur. E, onlar için yardımcı olur.
İnşallah hocam.
Evet Ela, sen nasılsın?
İyiyim hocam.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Ela?
Teşekkürler. Altıncı sınıfa geçtim.
Altıncı sınıfa geçtin.
Evet.
Henüz kapalı değilsin. İnşallah kapanmayı düşünüyorsun.
Evet. Evet.
Senin için e, kapanmanın zorlukları neler? Yani neden mesela kapanmak senin için zor ya da ne ifade ediyor senin için?
Hocam, e, kapanmak aslında benim için zor değil ama ben Ee, insanların benim hakkımda dalga geçmesinden vesaire e, yani çünkü benim etrafımda e, yani kapalı var ama yani yaşıtım olarak açıklar var.
Hmm. Evet, dalga geçmek konusunda. Az. Hmm.
Ama bunlar tabii ki de beni etkilemiyor ama ben yine de biraz kendimin yaşımın küçük olduğunu düşünüyorum.
Etkileniyorsun. Hmm. Şöyle yapabilirsin şimdilik yaşının küçük olduğunu düşünüyorsan birazcık tesettür alıştırmaları yapabilirsin. Mesela haftada bir gün e, mesela dersin ki ben bugün biraz başörtülü gezmek istiyorum. Haftada bir gün bu başörtüyü denersin. E, ertesi gün mesela e, bir gün bir kıyafet alacaksan çok mesela kısa kollu değil birazcık daha kolunu uzatırsın yahut biraz daha bol giyinmeye başlarsın. Bu şekilde başlarsan Ela senin için mükemmel olur ve sen bu süreçte başlamış olursun. Hem de etrafına örnek olmuş olursun. Düşünsene e, sana özenerek kapanacak pek çok arkadaşın, pek çok etrafında olacak ve sen onların önderi, onların öğretmeni konumuna geleceksin. İnşallah bunu istersin değil mi?
Hocam e, ben şey yani benim yaşıtımdan küçükler beni örnek almak yerine benimle dalga geçerler diye düşünüyorum.
Hmm.
Ama tabii ki de sizin dediğiniz doğru. Ya inşallah yakın zamanda kapanırım.
Belki de bunu aslında deneyerek görebilirsin. Yani e, dalga geçmek bir gün geçti, iki gün geçti, üçüncü gün artık onun bir e, Allah-u Teala'nın bize bir e, emri olduğunu değil mi? Mesela şöyle düşünelim. Çok değerli bir elmas. Mesela hiç siz yeryüzünde yerlerde böyle e, değerli bir elmas gördünüz mü? Ya da çok mesela altın bir yüzüğü, gümüşü hiç böyle sokağa bırakıyorlar mı? Bırakmıyorlar. Dinimizde kadınlar da böyle, kızlar da böyle. Çok değerli oldukları için Allah-u Teala onları dışarının e, şeyine karşı, kötülüğüne karşı örtüsüyle onu koruyor. Mesela arkadaşlar örtü hem güzelliği örter hem de çirkinliği örter. Mesela diyelim ki beğenmediğiniz bir özelliğinizi örtüyle kapatabilirsiniz. Ya da çok güzelliğinizi daha fazla dışarıya açılmamak için örtüyle kapatabilirsiniz. Bu mesela iki yönden e, şeyi iki yönden özelliği yani çok güzel aslında bu örtünün. E, yani kesinlikle şey düşünmemek lazım. Dışarı bana ne der? E, elbette yani geri görüşlü insanlar olduğu için bunu kabullenmekte zorlanabilirler. Ama inşallah gençler tesettürü teşvik ettikçe, güzel şekilde kapananları gördükçe eminim onlar da bu düşüncelerinden vazgeçecekler. Teşekkür ederim Ela. Sen nasılsın?
Rica ederim.
Ee, ismini alayım.
Hmm, Ben Eda.
Eda, nasılsın Eda?
İyiyim hocam, siz?
Ben diyeyim, çok teşekkür ederim. Senin kapanma anın nasıldı? Kaç yaşında kapandın?
Hocam benim çok olmadı. Bir iki ay oldu.
Öyle mi? Maşallah.
Ee, ben başta çok çekiniyordum. Ee, e, ben- benim çevremde hiç böyle kapalı yok, tesettürlü yok.
Hı hı.
Çekiniyordum. Arkadaşlarım bana hani yan hani ters bir şekilde bakar diye.
Evet, belki dalga geçerler diye değil mi?
Evet, e, bir iki gün dışarı çıkmadım, böyle çekindim.
Hı hı.
E, sonraki günler e, Hani dedim ki kaçmama gerek yok, bu övünülecek bir şey.
Aa, harika bir düşünce. Kaçmama gerek yok. Bu övünülecek bir düşünce.
Evet.
Çok güzel. Evet.
E, sonradan dışarıya çıktım. Böyle sürekli dışarıya çıkma başladım. Hani böyle di- bir insan varsa ben diğer yolu tercih ediyordum. Bu sefer onun yanından geçtim falan. Hani ama başta ben de böyle biraz çekinmiştim. Mesela dışarıda giderken hala bana farklı bakanlar var. Çünkü bazıları benim yaşımın hani mesela küçük olduğunu düşünüyor veya hatta başörtü takmanın saçma olduğunu bile düşünenler var.
Evet, maalesef ki var değil mi? Yani e, başörtü takmak emir bir, ikincisi de bir tercih meselesi. Yani e, ben başörtümle özgürüm diyorsun. Başörtü benim dinimin bir sembolü ve ben bu sembolle istediğimi yapabilirim diyorsun değil mi? Gayet aslında güzel bir düşünce.
Evet.
E, peki yeni kapanan arkadaşlara ne tavsiye edersin?
E, hocam bence çekinmesinler. Hani insanlardan çekinmesinler. E, zaten çevrede çok kapalı olursa diğerleri daha örnek alır. Hani bence çekinmesinler yani.
Evet, değil mi? Çekinmek, e, bunun aslında üzerine gitmek gerekiyor. Onu sevmek lazım. Yani bize, bizden bir parça olması gerekiyor değil mi? Aslında öyle demek istiyorsun.
Evet.
Tesettür arkadaşlar her kız çocuğuna, her kadına yakışan bir şeydir. Dedik ya, yani o bir parça, artık siz ileri geçtikçe e, siz onunla var olmaya başlıyorsunuz değil mi? Çok teşekkür ederim Eda. Bu güzel sohbetimize katıldığın için, arkadaşlarının tesettüre girmesine bir vesile olduğun için çok teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim. Ee, şimdi Zehra ile birlikteyiz. Zehra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç yaşındasın Zehra?
on bir.
on bir yaşındasın. Maşallah sen de kapalısın. Sen nasıl kapandın ve arkadaşlarına e, tavsiyelerin nelerdir?
Ben küçüklüğümden beri kapanmak Ben küçüklüğümden beri kapanmak istiyordum.
Biraz daha yüksek sesle. Hı.
Yani okula başlamadan önce bile yani hemen böyle dördüncü sınıfta falan hemen kapanmak istiyordum. Beşinci sınıfa başladığımda nasip oldu.
Evet, beşinci sınıfta kapandın. Çok güzel. Neler hissettin?
Yani ilk başta yani böyle herkes bana bakar diye biraz çekindim.
Hı hı.
Ama sonra dışarı çıktığımda böyle herkes bana bakıyordu ama herkes çok güzel olmuşsun diye
Söylüyordu.
söylüyordu, evet. Ee, yani bu benim hoşuma gitti.
Evet, sonradan alıştın değil mi? Sonra peki tesettüre yeni giren arkadaşlara tavsiyelerin neler? Mesela tereddüt yaşayan bir arkadaşın olduğunu düşün. Acaba girsem mi, girmesem mi, tesettür gerekli mi, gereksiz mi gibi düşünen arkadaşlarına ne tavsiye edersin?
Yani bence kapalı olmak daha güzel çünkü yani hem böyle çok ortada olmuş olmuyorsun. Yani böyle tüm dikkatleri üzerine çekmek çok iyi değil diye düşünüyorum.
Evet, bunu söylüyorsun değil mi? Çok teşekkür ederim e, Eda'cığım. Sizlere çok teşekkür ederim. E, arkadaşlarınıza toplu olarak ne söylemek istersiniz?
Tesettürü sevelim.
Tesettürü sevelim,
İbadetimizi
İbadeti.
ibadetimizi yapalım.
edelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, sohbetimizin sonuna geldik. Bugün birbirinden değerli genç kardeşlerimle bir aradaydım. Onların görüş ve düşüncelerini aldım. Ee, onların da dediği gibi tesettürümüzü sevelim, ibadetimizi edelim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.